Burada kafa taslarıyla oynanan. Oyunu kazanan kişi ise ölüyor. Gördüğünüz yuvarlaklar var ya, Amerikalı bir adam yetmiş beş doları komple arsayı satın almış. Şuradan gelen sese bakın.
Mayalılar. Bugün dünyanın gelmiş geçmiş en ilginç medeniyetlerden biri olan Mayaların yaşadığı topraklarda Meksika'nın güneyi Yucatan'dayım. Ve size araştırdığım, burada öğrendiğim bilgilerle Mayaları anlatan küçük bir video hazırlamak istedim. Mayalar astronomi ve matematik alanda çok ilginç gelişmeler sağlamışlar. Hatta hepimizin hatırlayacağı üzere iki bin on iki yılında ülkemizde de Mayalar takvimi ile gündeme oturmuştu. Ünlü Maya takvimine göre dünyanın yirmi bir Aralık iki bin on ikide sonunun geleceğine ve sadece İzmir'in Şirince köyündekilerin hayatta kalacağına inanan birçok insan Şirince'ye akın etmişti. Bu olay tamamen yanlış yorumlanmıştır. Bunun nedenini daha sonra açıklayacağım. Şimdi Mayalılara gelelim. Mayalar sadece Meksika'nın güneyi Yucatan değil, bugün Guatemala, Belize, Honduras, Salvador ülkeleri topraklarında yayılan büyük bir uygarlıktı. Bu bölgelerin birçoğunda turistlik ziyarete açık olan yerler olsa da hala keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce Mayalardan kalma tarihi eser ormanların derinliklerinde gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Aynı zamanda bugün hala milyonlarca Mayalı bu bölgelerde yaşamaya devam ediyor. Beni asıl şaşırtan olay ise binlerce yüzyıl geçmesine rağmen onlar hala oldukları gibi piramit duvarlarındaki hallerini nasıl iseler canlı canlı onları o şekilde sokakta görmek oldu. Genellikle çekingen ve sessiz olmalarının sebebi ise bölgeye gelen İspanyolların son Maya uygarlıklarını ele geçirip onlara ezmeye başlamasıyla olmuş. Zaten o günden sonra hep hizmet eden ve boyun eğen bir toplum haline gelmiş. Ama Mayaların şanı zaten bu tarihten öncesine dayanıyor. Yani İspanyol öncesi Mayalılara. Mayalar tarihleri boyunca buldukları, öğrendikleri, keşfettikleri her şeyi yazmışlar. Bu yüzden dünya tarihine en çok ışık tutan uygarlıktır.
Şu anda Meksika'nın Chichen Itza tapınaklarındayım. Burası çok ilginç hikayeler dolu bir yer. O yüzden bunları size anlatmak istedim. Ama merak etmeyin, böyle sıkıcı bir tarih bilgisi falan vermeyeceğim. Burada çok ilginç ritüeller olmuş. Özellikle şu alanda, şu bölgede komple ritüellerin olduğu alan. Şurası da oyunların oynandığı yer. Ben size oyunları anlatmak istiyorum. Çünkü bu oyunlar ritüeller aslında, aynı şekilde ritüeller. Ee, insanların birbirini onur etme amacıyla oynanan oyunlarmış. Meksika'nın ilk yerlerin bulduğu bir kauçuktan yapılma bir top varmış. O topla oynanan çok ilginç bir oyun var. Şimdi orayı göstereceğim size. Tam olarak bu bölgede gördüğünüz yuvarlaklar var ya, şu çemberler. Şu karşı tarafta da var hemen. Bu çemberlerden o bahsettiğim topu geçirmek suretiyle oynanan bu oyunmuş. Ve bu topu ayağınızla kick yapabiliyor musunuz? Yani ayağınızla vurabiliyor musunuz? Poponuzla vurabiliyor musunuz? Ve kolunuzla vurabiliyor musunuz? Oyun ortalama yedi kişilik gruplar halinde oynanıyormuş ve ilginç olan durum şu. Oyunu kaybeden aslında kazanıyor. Oyunu kazanan kişi ise ölüyor. Yani bu ölüm bunlar için seçilmiş kişi anlamına geliyor. Diyelim ki yedi kişilik bir takım oyununuz var ve siz oyunu kazanıyorsanız takım lideriniz ölüyor. Bu demek oluyor ki takım lideriniz e, seçilmiş kişi ve chosen, yani bunlara kurban edilecek değerli kişi anlamına geliyor. Kaybeden taraf Kazanan tarafı kurban ediyor ve kafasını kesiyorlar. Kafası kesilen diğer grup lideri de diğer e, herkesin önünde e, böyle çubuklara saplanıyormuş ve daha sonra bu kafa taslarıyla tekrar başka bir oyun oynuyormuş. Hatta şöyle burada ilginç şeyler yapmışlar. Onu size göstermek istiyorum. E, çizimler var o dönemde. Milattan sonra dokuz yüz yılında yapılmış bunlar. Ve şurada gördüğünüz bu kafa taslarının her biri aslında bir sukul, yani kafa taslarının böyle üst üste dizilmiş hali, bir çubuk şeklinde dizilmiş. Şurada gördüğünüz kırmızı bir renk var. Bilmiyorum gözüküyor mu orada? O, o bunun orijinal rengiymiş. Aslında burada komple kırmızıdan oluşan bir renkmiş. Ve bu kurbanların kafa taslarıymış. Burada uzaktan getirdikleri ritüel boyunca kurban ettikleri insanları kafa taslarını üst üste koyup çubuklarla buraya koyuyorlar. Bu ritüellerin yapılma amacı çok ilginç. Yeni güne başlamak. Bunun bir tanesi. Yeni, yeni bir güne başlamak. Diğer bir tanesi de uzun süren burada kuraklıklar oluyormuş. dokuz ay, on ay boyunca kuraklıklar oluyormuş. Bu kuraklıkların geçmesi amacıyla Tanrı'ya, Allah'a ya da onların dinine göre bunlarda çok tanrılı bir inanç sistemi varmış. İşte rüzgar tanrısı, güneş tanrısı vesaire. Onlar kurban edilmek suretiyle bunları e, öldürüyorlarmış.
Mayaların birden fazla takvimi varmış. Bunlardan bir tanesi her iki milyon sekiz yüz seksen bin günde sıfırlanan Maya takvimiymiş. Her takvimin sonunda inanışa göre bir Maya tanrısı ortaya çıkar ve o takvimin o Maya tanrısı tarafından yönetileceğine inanılmış. iki bin on iki yılında çıkacak olan tanrı ise şiddetle ölümün efendisi Ahpukuh tanrısı olmuş. Dolayısıyla takvimin döngüsü iki bin on iki yılına denk geldiği için yanlış yorumlanmıştır ve dünyanın sonunun geleceğine inanılmıştır.
Calendar, which predicts the end of time to occur on the twenty-first of December of this year, this year, this year.
Mayalar tıpta da oldukça ileri seviyedelermiş. Yaralılara insan saçı ile dikiş atıyor, dikiş dolguları yapıyor ve protez diş kullanıyorlarmış. Medikal amaçlı ritüeller için en çok kullanılan ot ise marihuana otuymuş. Mayalarda düz bir alın, şaşı göz ve kemerli büyük burunlar asillik anlamı ifade ediyormuş. Bu yüzden daha bebekken çocukların alınlarına bastırılır ve gözlerinin yakınına çeşitli objeler konularak şaşı olması sağlanırmış. Mayaların büyük çoğunluğu daha İspanyollar bölgeye gelmeden yok olmuş ve bölgeler harap olmuş. Bunun nedeni tam olarak bilinmese de iklim değişiklikleri, kuraklıklar gibi sebepler öngörülüyor.
Şurası da tapınak kısmı. Hemen tapınağa doğru gidiyorum şimdi. Bu arada burası inanılmaz sıcak şu an ve kalabalık. Yani Taç Mahal'den falan daha kalabalık bir yer. Bu arada bu Chichen Itza dünya üzerindeki böyle büyük yapılar arasında sayılan bir yer. İşte ne bileyim Machu Picchu, Taç Mahal, Angkor Wat vesaire. Chichen Itza da bunlardan bir tanesi.
Ben diğerlerinin üçüne de gitmiştim. Bu benim için çok daha e, ilginç oldu. Çünkü buraya gelmeden önce ben bunun hakkında bayağı bir şey de okudum. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Burada çok komik bir şey olmuş. Daha çok yakın zamana kadar. Yani herhalde beş on yıl bir zaman diliminden bahsediyorum. Burası bir başkasının arsasıymış. Yani kişi, bir kişiye aitmiş. Çok yakın zamanda Meksika devleti burayı satın almış. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu adam, buranın sahibi olan adam burayı yıllar önce yetmiş beş dolara satın almış. Amerikalı bir adam yetmiş beş dolara komple arsayı satın almış. Bugün Meksika'ya aynı yeri yirmi altı milyon, pardon yirmi dokuz milyon dolara satmış. Sanırım dünya üzerinde yani iki yüz yıl içerisinde yapılmış en güzel e, yatırım herhalde yetmiş beş dolara yirmi dokuz milyona satmak. Neyse, bu tapınağın özelliği de şu: tüm astrolojik ve matematik bilimlerini ortaya koymak üzere yapılmış bir tapınakmış. Şu gördüğünüz şeyler var ya, merdivenler falan. Merdivenlerin her birinde doksan bir tane basamak varmış ve dört tane basamak toplamda üç yüz altmış dört basamak yapıyor. Bir tane de şu aşağıda var. O yerle bir olmuş. Onunla beraber üç yüz altmış beş yapıyor. Yani bir yılın tam günlerini temsil eden bir matematiksel bir şey. Daha ilginç olan bir şey ise bu tapınağın içinde iki tane daha tapınak, hatta ne iki tanesi, üç tane daha tapınak var. Aynı buna benzeyen bir küçüğü yine merdivende çıkılıyor. Onun içinde bir başka tapınak, yine buna benzeyen küçük, buna sarı var içerinde, altından yapılmış. E tam onun üzerinde de bir mezar taşı varmış. Mezar var muhtemelen, bir ya kralın, ya onların liderlerinin mezarıdır muhtemelen. Onun taşı varmış. Ve e, daha geçen sene bulunan çok ilginç, yani düşünsene, tarihi daha yeni keşfediyorlar. Bunun altı komple bir senatoymuş. Senatoyu hatırlarsanız bundan önce paylaşmıştım. Bir tane su, yeraltı suyu ve masmavi su bilirsiniz. Meksika'nın her yeri onlarla dolu. Bunun altı komple senatoymuş ama e, senatoya gitmenin doğal bir yolunu arıyorlarmış şu anda henüz bulamamışlar. E, tahmin ettikleri yerler varmış. E, ilginç yani, bunun altı komple su ve suyun üzerine yapmışlar bunu. Ekinoks tarihlerini bilirsiniz. E, coğrafya dersinde hatırlarsınız. O tarihlerde tam gün batımında şurada güneş batarken bunların gölgeleri şuraya şey şeklinde geliyor böyle. E, yılan şekli oluşturacak şekilde geliyor. Burası da yılanın kafası. Adamlar onu düşünmüş. Şimdi bir başka ilginç şey ise, bu tapınağın ilginç olan şey ise hemen onu göstereceğim size. Adamlar bundan işte binlerce yıl önce şu sistemi çözmüşler. Bu yankı, yankı oluşturuyorlar. Ama bu yankı normalden iki duvar yan yana olur, şaklak yaparsın, ses gider gider gelir, yankı oluşturur ama burada yankı oluşturacak hiçbir şey yok. İki elimi şak şaklaştıracağım ve şuradan gelen sese bakın. Duydunuz mu? Ding ding diye bir ses geliyor. Bu kuş sesiymiş. Kuşu taklit etmesi amacıyla yapılmış. Ama daha nasıl yapıldıklarını çözememişler. Çünkü yankı oluşturacak hiçbir şey yok burada ve kuş sesi nasıl çıkardığını da bilmiyorlar.
Burası da böyle ilginç, fantastik bir yer. Benim için çok güzel deneyim oldu buraya gelmek. Burası da Chichen Itza piramidin hemen arka tarafında olan bir yapı. Ee, daha ilginç bir şey burada. Bu şimdi ritüel yapıldı, her yer pilden kirlendi, pis falan ya. Onları ne yapacaklar? O kanları, ne bileyim cesetleri falan. Onlar için de iki çeşit köpek varmış. Bir tanesi Aztek köpeği, bu tüysüz olan var ya. Diğeri de Maya köpeği. Aztek köpeği gelirmiş. Bütün insanı olduğu gibi yiyebilen bir köpek türüymüş. Maya köpeği de leşleri yermiş. Bu yüzden bu iki köpek de burada çok kutsal ve değerliymiş. Bu çöpleri ve insanları temizlemesi amacıyla. Yani aslında hani cenaze törenlerinin çeşitli cenaze törenleri var. Bunlardan bir tanesi mesela Hindistan'da e, Ganj Nehri'ne bırakılması. Mesela Tibet'te e, şey var. Tibet aynı zamanda Moğolistan'ın bir bölgesinde insanlar cesetlerini şeylere veriyorlar böyle. Kargalara, ne bileyim akbabalara falan veriyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Diğer bir ritüel. Burada da köpeklere veriliyor cesetler. Bu da onların kutsal sayılan bir ritüeli. O yüzden bunu yapıyorlar. Yani öylesine e, sadece çöpü temizlemek amaçlı değil. Aynı zamanda kutsal değer verdikleri için o köpekleri veriyorlar. Doğaya daha çabuk karıştığına inanılıyor vesaire vesaire. Bunlar ne amigo?
Algo que le guste. Tengo a los de un dólar.
Ne yaptın sen? Bir daha yapsan.
A un dólar, mira.
Como es.
Es el mismo.
Es el mismo, amigo.
Bu neymiş ya? Ha, jaguar sesi çıkartıyorum. Seninki daha iyiymiş.
Así mira.
<laughs>
Como esto.
Yap bakayım. Wow. Daha bildiğin jaguar sesi çıkartıyorsun sen ya. Jaguar, right? <laughs> O da ilginçmiş. Bir şey kuşu bu da herhalde. Benden niye çıkmıyor? Nereye üfledin? Bunlar da onların bıçak. Bu arada Mayalar hiçbir zaman demir ve çelik kullanmamışlar. Hep bu kaya gibi.
¿Cuál te gusta, tío?
Bunların adını bilmiyorum. Hep bunlardan kullanmışlar. Onlar da bunları satıyor.
Obsidian. Obsidian.
Obsidian. Adı Obsidian mı? Ha.
Malaquita.
Malakita.
Malaquita, obsidiana.
Ha, anladım. Bunlar ne?
Para ver el sol.
What is it?
Ha, aynı taştan yapılmış bunlar.
Obsidian.
Ha, bu
Obsidian.
Yes.
ha, obsidyen taşı söylüyorlardı.
Take a look.
Aynen.
The change color.
Ha, different color.
Can I kill someone with it?
Yes.
Burada da maskeler falan var. Onları göstereyim size. Chichen Itza. Şöyle Chichen Itza'lar. Aa, kaplumbağa. Yılan zaten onların simgesi. Bunlar da maskeler işte. Ağzının içini açıyor bu adam. Niye böyle bir şey yapmış? Güneş ve ay. Mitolojiden kalma simgeler. Bu arada bu Mayalar çok iyi mitolojistlermiş. Ee, her şeyi hesaplayan ve o zamanına göre en iyi mitolojist dedikleri insanlar Mayalarmış. Burada da Mayaların e, Bu ne? What is this carrying? Man. Ha, ölen insanı taşıyorlarmış burada da. Oturuşa bak. Burası da e, o size kurban edildikleri yerden bahsetmiştim ya, tam olarak burası. Bir tanesi binaydı, bir tanesi de bu çukur. Burası cenote deniyor aslında. Burada kurban ediliyor. Tam şu binanın üzerinde, şu yapının üzerinde, buradan da aşağı atılıyormuş. Ee, bir kısmı da bu şekilde kurban ediliyormuş. Burası da ilginç bir cenote, daha devasa büyüklükte. Hemen zaten tapınağın böyle on dakika uzaklığında bir yürüyüş mesafesinde bir yer burası da. Ve kafataslarıyla maç yapılıp oynanan tapınağın da, pardon piramidinde bugün sonuna geldik. İnanılmaz değişik bir deneyim oldu benim için buraya gelmek. Bir tur rehberiyle gezdik. Onun peşine takıldık daha doğrusu. Neyse, şimdilik bu kadar. Bir sonraki maceramda görüşmek üzere. Biz muhtemelen bundan sonra bir tane pembe bir göl varmış. Oraya gideceğiz. Orada bir, bir gün falan kalırız. Oradan da size paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.